Akşama kömbe mi var? Keşke abim de olsaydı. Ah be, keşke şimdi sıcak çayın yanında annemin kömbesi olsaydı ya. Keşke. Nasıl boynumda tutuyor şu anda? <laughs> yerli ve milli imkanlarla geliştirilen savunma sanayimizin medarı iftarı insansız hava araçlarımız sayesinde artık anneler ağlamıyor, göğüsler gururla doluyor. Ben onu seviyorum, Çok seviyorum, seviyorum, seviyorum. seviyorum. Güven ve istikrar için doğru zaman, Türkiye yüzyılı için doğru adam.